Hem balık yediler hem de faydalarını öğrendiler. İzmir'in Ödemiş ilçesinde öğrencilere yönelik düzenlenen balık ekmek şenliği büyük ilgi gördü.
Ege Su Ürünleri Tanıtım Grubunca Ödemiş Şükrü Saracoğlu İlkokulu'nda düzenlenen balık ekmek şenliği renkli görüntülere sahne oldu. Şenlik kapsamında 500 öğrenciye ekmek arası levrek ve çipura dağıtıldı. Öğrenciler hem balık yedi hem de balığın faydalarını öğrendi.
Bugün burada çocuklara balığı sevdirmek ve Türkiye'de balık tüketiminin azlığına dikkat çekmek nedeniyle bir etkinlik yapmış bulunmaktayız.
Balık tüketimi dünyada 15 kilogram civarındayken Türkiye'de 8 kilogram, Avrupa ortalaması 25 kilogram civarında telaffuz ediliyor. Japonya'da 60 kilogramın üzerinde.
Etkinlikte öğrencilere çeşitli hediyeler de verildi.